Çoğu erkek cinsel gerilim yaratmanın daha fazla konuşmak, doğru şeyleri söylemek ya da onları gülümseterek etkilemeye çalışmaktan geldiğini düşünüyor. Yanılıyorlar. Gerçek şu ki, ne kadar çok konuşursanız, ne kadar çok açıklamaya çalışırsanız, o kadar zayıf görünürsünüz. Çünkü gerçek gerilim sessizlikte yaşar, kelimelerle değil. Vücudunuzun söylediklerinde, sözlerinizde değil. Size bir şey söyleyeceğim. Odadaki en sakin adam odadaki en tehlikeli adamdır. Güneş gezegenlerin etrafında dönmesi için yalvarmaz. Sadece parlar ve kütle çekimi işini yapar. Siz de aynısınız. Ama çoğu erkek tersini yapıyor. Konuşuyorlar, açıklıyorlar, etkilemeye çalışıyorlar, boşluk bırakmıyorlar. Ve gerilim yaratamadıklarını merak ediyorlar. İşte gerçek. Cinsel gerilim belirsizlikten gelir, açıklıktan değil. Bir kadının sizi tam olarak çözemediği anlardan gelir. Ve sessiz kaldığınızda, dokunduğunuzda ama geri çekildiğinizde, göz teması kurduğunuzda ama ilk uzaklaşan siz olduğunuzda zihninde bir döngü yaratırsınız. O döngü gerilimdir. İşte hiçbir şey söylemeden nasıl yaratılacağı. Kelimeler gerilimizi öldürür çünkü döngüyü kapatırlar. Çok güzelsin dediğinizde ona nasıl hissettiğinizi söylediniz. Artık merak etmesine gerek yok. Hey! Döngü kapandı, gerilim öldü. Ama sadece ona baktığınızda, hafif gülümsediğinizde ve hiçbir şey söylemediğinizde zihninde bir soru bırakırsınız. Beni beğeniyor mu? Ne düşünüyor? Neden hiçbir şey söylemiyor? O soru gerilimdir ve o soru onun zihninde kalır. Psikoloji buna Zeigarnik etkisi diyor. İnsan beyni tamamlanmamış döngüleri hatırlar, tamamlanmış olanları unutur. Onun için bir kompliman yaparsanız 5 dakika sonra unutur. Ama ona baktıysanız, hiçbir şey söylemediyseniz ve uzaklaştıysanız o bakışı hatırlayacaktır. Çünkü beyninin açıklaması yok. Yani onu işlemeye devam eder. Üzerinde düşünmeye devam eder. Siz hakkında düşünmeye devam eder. İşte beden dilinin konuşmadan nasıl çalıştığı. Göz teması kurun. 3 saniye, daha fazla değil. Yeterince uzun ki fark etsin, yeterince kısa ki rahat hissetmesin. Sonra uzaklaşın. Gülümsemeyin, açıklama yapmayın. Sadece uzaklaşın. Bu hareket şunu söyler: seni gördüm, seninle ilgileniyorum ama sana ihtiyacım yok. O çelişki zihnine takılır. Çünkü çoğu erkek ona bakar ve uzaklaşamaz. Onaylanma beklerler.
Siz beklemiyorsunuz. Göz teması sakinliğinizi gösterir. Çoğu erkek kadınlara bakar ve hemen uzaklaşır çünkü gerginler. Ya da çok uzun süre bakarlar ve garip olur. İkisi de zayıflık. Sakin göz teması güç gösterir. Ona bakıyorsunuz çünkü istiyorsunuz. Çünkü ona ihtiyacınız var değil ve bu fark her şeydir. Şimdi dokunma hakkında konuşalım. Dokunma en güçlü gerilim aracıdır çünkü fizikseldir. Ama çoğu erkek onu yanlış yapar. Ya hiç dokunmazlar çünkü korkuyorlar ya da çok fazla dokunurlar ve muhtaç görünürler. İşte nötr bölge. Hafif dokunun amaçlı olarak, sonra geri çekilin. Bu kadar basit. Örnek, ona bir şey anlatıyorsunuz. Bir noktaya değinmek için koluna dokunuyorsunuz. Sadece bir saniye hafif, sonra geri çekiliyorsunuz. Oraya kalmıyorsunuz, sürtünmüyorsunuz, açıklama yapmıyorsunuz. Sadece dokunuyorsunuz ve uzaklaşıyorsunuz. Beyni ne olduğunu kaydeder. Bana dokundu. Neden, ne demek istedi? Bu gerilimdir. Çünkü cevap vermediniz. Sadece tohumladınız. Dokunmanın zamanlaması her şeydir. Gülerken dokunmayın, konuşurken dokunun. Çünkü gülme zamanında dokunmak, onu sevdirmeye çalıştığınızı gösterir. Ama konuşurken dokunmak bunun doğal olduğunu gösterir. Dikkat çekmediğinizi gösterir. Ve bu onu daha güçlü yapar. Psikoloji dokunmanın oksitosin salgılatır diyor, bağlanma hormonu. Ama onu çok yaparsanız muhtaç görünürsünüz. Az yaparsanız önemli olur. Yani kural bu, az dokunun ama kasıtlı olarak dokunun. Ve her zaman geri çekilin. Geri çekilme gerçek gerilimi yaratır çünkü ona daha fazla isteme hissi verir. Ama yok. Vücut yerleştirme bir sonraki katmandır. Çoğu erkek kadınlarla konuşurken onlara doğru eğilir. Sanki ilgilerini gösteriyormuş gibi. Ama psikolojik olarak eğilmek boyun eğme işaretidir. Ona ihtiyacınız olduğunu söyler. Yani tam tersini yapın. Hafif geriye yaslanın. Omuzlarınızı gevşetin. Sanki dünyadaki en rahat yerindeymişsiniz gibi durun. Ona ihtiyacınız yokmuş gibi. Bu duruş şunu söyler: ben rahatsam, kendimden eminim, seninle iyiyim ama bana da ihtiyacım yok. O çelişki onu çeker. Çünkü çoğu erkek ona yaslanır, dikkatini bekler, onayını ister. Siz istemiyorsunuz. Yani zaten kendinizi ayırdınız. Vücut açıklığı hakkında bir şey. Kol ve bacaklarınızı çapraz yapmayın. Açık durun. Ama rahat açık, agresif değil. Çaprazlama savunma demektir. Gerginlik demektir. Ama çok açık olmak saldırganlık demektir. Rahat açıklık güven demektir. Rahat açıklık güven demektir. Yani omuzlarınızı gevşetin, kollarınızı yanlarınızda tutun, doğal durun.
Saklanacak hiçbir şeyiniz yok gibi. Şimdi sessizliğin gücü hakkında konuşalım. Çoğu erkek sessizlikten korkar. Yani boşlukları konuşmayla doldururlar. Saçma şeyler söylerler, açıklama yaparlar, hikayeler anlatırlar. Ve bunu yaparken gerilimizi öldürürler. Çünkü gerilim sessizlikte yaşar. Belirsizlikte yaşar. Henüz söylenmemiş olan da yaşar. İşte deney. Bir dahaki sefere onunla konuştuğunuzda bir sessizlik anı bırakın. Bir şey söyleyin, sonra durun. Sadece ona bakın. Hiçbir şey eklemeyin, açıklama yapmayın, rahatlatmayın. Sadece sessiz kalın. İlk başta garip hissettirecek. Ama sonra ne olduğunu izleyin. Muhtemelen konuşmaya başlayacak. Sessizliği dolduracak. Açıklamaya çalışacak. Ve bunu yaparken kendinize yatırım yapacak. Psikoloji diyor ki, sessizlik güç gösterir çünkü onaylanma ihtiyacı olmadığını gösterir. Sessizlikte rahat olan erkekler kendilerinden emin erkeklerdir. Çoğu erkek sessizliğe dayanamaz çünkü onları beğenmeyeceğinden korkarlar. Yani konuşurlar. Ama siz sessizliği bırakırsanız onu taşıyabilirsiniz, kendinize olan güveninizi gösterirsiniz. Ve bu çekici, sessiz gerilim yaratmanın başka bir yolu yarım cümlelerdir. Bir şey söyleyin ama bitirmeyin. Ona bir şey ima edin ama açıklamayın. Örnek, biliyorsun. Sen ilginçsin çünkü. Ve sonra gülümseyin ve konuyu değiştirin. Beyninde bir döngü bıraktınız. İlginç miyim çünkü ne? Ne demek istedi? O soru zihninde kalır. Ve siz hakkında düşündüğü her an gerilim derinleşir. Şimdi hepsini bir araya getirelim. Gerçek senaryoda nasıl görünüyor? Bir kadınla konuşuyorsunuz. Göz teması kuruyorsunuz. 3 saniye sonra uzaklaşıyorsunuz. Konuşurken koluna hafif dokunuyorsunuz, sonra geri çekiliyorsunuz. Geriye yaslanıyorsunuz. Rahat, ona yaslanmıyorsunuz. Bir nokta yapıyorsunuz. Sonra durup ona bakmanıza izin veriyorsunuz. Hiçbir şey eklemediniz. Sadece ona bakıyorsunuz. Sakinliğiniz merak yaratır. Dokunmanız gerilim yaratır. Sessizliğiniz sizi zihninde tutar. Kelimeleriniz radarın altından geçer ama vücut diliniz her şeyi söyler. Ve o her şey şudur: ben güvenliyim. Rahatım ve sana ihtiyacım yok. Ama belki istiyorum. Belki. O belirsizlik gerilimdir. O merak çekimdir. Ve bunu hiç kelime söylemeden yarattınız. Çünkü kelimelerin ne olduğu önemli değil. Sessizliğinizin ne söylediği önemli. Vücudunuzun ne söylediği önemli. Ve eğer doğru şeyleri söylüyorsa zihninde kalamazsınız. İşte pratik çerçeve. İlk göz teması. 3 saniye sonra uzaklaş. İkinci hafif temas. Koluna, sırtına, omzuna. Bir saniye sonra geri çekil. Üçüncü vücut yerleştirme.
Geriye yaslan, rahat dur, ona doğru eğilme. Dördüncü, sessizliğe izin ver. Konuşma ihtiyacı duyma. Beşinci, yarım düşünceler bırak. Bir şey ima et ama bitirme. Bu beş hareket hiçbir kelime söylemeden gerilim yaratır. Çünkü gerilim ne söylediğinizden gelmiyor. Nasıl davrandığınızdan geliyor. Ne yaptığınızdan geliyor. Ve en önemlisi yapmadığınız şeylerden geliyor. Çünkü muhtaçlık öldürür, sakinlik çeker. Açıklama öldürür, belirsizlik çeker. Konuşma öldürür, sessizlik çeker. Bilmeniz gereken bir şey daha var. Geri çekilme. Çoğu erkek gerilim yaratır ama sonra bırakamaz. Orada kalırlar, iter, daha fazla isterler. Ve bunu yaparken kazandıkları her şeyi yok ederler. Çünkü gerilim çekme ve itme döngüsünde yaşar. Çekersiniz, sonra geri çekilirsiniz. Ona dokunursunuz, sonra uzaklaşırsınız. Baş gösterirsiniz, sonra kaybolursunuz. Bu döngü onu sizi düşünmeye devam ettirir. Psikoloji buna aralıklı pekiştirme diyor. Kumar makineleri bu şekilde çalışır. Her zaman kazanmıyorsunuz ama bazen kazanıyorsunuz. Yani oynamaya devam ediyorsunuz. Kadınlarla aynısı. Her zaman orada değilseniz, her zaman dikkat vermiyorsanız ama bazen yapıyorsanız siz hakkında düşünmeye devam ederler. Çünkü beyinleri kalıbı çözmeye çalışıyor. Ama çözemez çünkü kalıp tahmin edilemez. Yani kural bu. Gerilimi yarat, sonra geri çekil. Ona dikkat ver, sonra başka birine dikkat et. Onunla konuş, sonra konuşmayı bitir. Orada kal, sonra ayrıl. Bu itme ve çekme onu sizi düşünmeye devam ettirir. Ve sizi ne kadar çok düşünürse gerilim o kadar derinleşir. Son bir nokta. Gerilim karşılıklı olmalıdır. Eğer ilgileniyorsa bu çalışır. İlgilenmiyorsa bu garip görünür. Yani işaretleri okuyun. Geri dokunuyor mu? Göz temasını tutuyor mu? Size doğru yaslanıyor mu? Sizinle konuşmaya devam ediyor mu? Evet ise gerilimi inşa edin. Buryamin inşa edin. Hayır ise devam edin. Gerilim iki kişinin oynadığı bir oyundur. Eğer sadece siz oynuyorsanız bu rahatsız etme. Ama oynuyorsa bu teknikler her şeyi değiştirir. Çünkü çoğu erkek konuşarak çekmeye çalışır. Siz sessizlikle çekiyorsunuz. Çoğu erkek etkilemeye çalışır. Siz geri çekiliyorsunuz. Çoğu erkek açıklıyor. Siz gizemli kalıyorsunuz. Ve bu fark onu sizi herkesten farklı görmesini sağlar. Çünkü işte gerçek.
Kadınlar ne söylediğinizi unuturlar. Ama onları nasıl hissettirdiğinizi asla unutmazlar. Ve gerilim en güçlü duygudur. Meraktan daha güçlü, konfordan daha güçlü, güvenden bile daha güçlü. Çünkü gerilim onları canlı hissettirir. Şimdiki zamanda hissettirir. Sizinle hissettirir. Yani kelimeler kullanmayı bırakın ve vücudunuzun konuşmasına izin verin. Açıklamayı bırakın ve belirsizlik yaratın. Muhtaç olmayı bırakın ve sakin olun. Çünkü odadaki en sakin adam odadaki en tehlikeli adamdır. Ve en tehlikeli adam her zaman dikkati çeker. İşte özet. Göz teması kur, 3 saniye uzaklaş. Hafif dokun, kasıtlı geri çekil. Geriye yaslan, rahat dur, eğilme. Sessizliği bırak, açıklama yapma. Yarım düşünceler bırak, bitirme. Gerilimi yarat, geri çekil. Bu formül. Hiçbir kelime gerektirmez. Sadece niyet gerektirir. Sakinlik gerektirir. Kendinize güven gerektirir. Şimdi size sorum şu. Kelimeler kullanarak mı yoksa sessizlik kullanarak mı çekmeye çalışıyorsunuz? Yorumlarda bana söyleyin. Ve manipülasyon değil, psikoloji öğreten daha fazla çekicilik içeriği için abone olun. Çünkü fark bu, manipülasyon yalanlarla çalışır. Psikoloji gerçekle çalışır. Ve gerçek şu ki, sessizlik çaresizlikten daha çok söyler.